Ramazan ayında nasıl ders çalışılır? Sizlerden onlarca yorum geldi. Hocam bizler oruç tutacağız ve Ramazan ayında da ders çalışmak istiyoruz. Ramazan ayında netlerimizi geri planda bırakmak istemiyoruz. Yolculuğumuza devam etmek istiyoruz diyorsunuz. Bizler de sizler için Irmak on iki, Emir gibi arkadaşlarımızdan gelen yorumları cevaplıyoruz. Ve Ramazan ayı için sizlere hem on ikinci sınıf öğrencilerimiz için hem de mezun öğrencilerimiz için Ramazan ders çalışma programı hazırladık. Bu programları göstermeden önce öncelikle şunu bilmeniz lazım ki arkadaşlar, bu çıktığımız yolculukta bizi durduran insanlar oldu. Ya yapamazsın edemezsin diyenler oldu. Yok Covid süreci geldi, yok havalar ısındı, yok havalar soğudu, yok kar tatili geldi. Şimdi Ramazan ayı geldiği için bazı arkadaşlarımız çekecekler ama bizler çalışmaya devam ettiğimizde kampüs yolculuğunda, kampüsten kampüse giden yolculuğumuzda sizlerle birlikte hayalimizdeki üniversiteye gireceğiz. Tabii ben giremeyeceğim, siz gireceksiniz. Ben artık bizden geçti. İnşallah bol bol soru çözüyorsunuzdur ve yaptığınız sorularda yaptığınız hataların üzerine gidiyorsunuzdur. Çünkü sınavda sizlere soru soracaklar. Bunu zaten geri sayım videolarımızda söyledik. Ee, kampüs ailesi olarak T Y T kampımıza başlamıştık. Efsane soru çözümlerimizden sonra A Y T kampımız geldi. Şimdi efsane soru çözümleriyle devam edip son tekrar kampımızda da son vuruşu yapacağız. Ve konuları mükemmel bir şekilde, detaylı bir şekilde tekrar edeceğiz. Tüm A Y T ve T Y T sorularına uygun bir şekilde sizleri kampa hazırlayacağız ve hayalinizdeki üniversiteye uğurlayacağız arkadaşlar. Burada dün söylediğim şeyi bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Eğer netler yükselmiyorsa çalışmaya devam ediyoruz. Beklediğimiz gibi değilse çalışmaya devam ediyoruz. Harika gidiyor hocam, her şey çok güzel diyorsa yine çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü tutarlılık başarının anahtarı. Bizler Ramazan ayında çalışacağız. Peki hocam on ikinci sınıf öğrencileri nasıl çalışmalı? Hatta bazı hafta içi öğrencileri bile on ikinci sınıf öğrencisi gibi. Çünkü hafta içi kursa gidiyorlar. Şimdi okul dönüşü diyorum. Bazı hafta içi öğrencileri kursa gidiyorlarsa kurs dönüşü. on altı on yedi arası dinleniyoruz. Neden dinleniyoruz? Çünkü dinlenmek önemli. Bu dinlenme uyku olabilir. Bu dinlenme televizyon izlemek ya da bir şey yapmak olabilir, fark etmez. Ama dinlenmemiz gerekiyor. Çünkü dinlenmek de bir gıda gibi. Yani böyle bir durup dinlendiğin zaman dinlenmek de bir iş. Dinlenmek de çalışmanın içine dahil arkadaşlar. Dinlendikten sonra soru çözümü yapıyoruz. Ama hocam iftar yani bir dakika bismillahirrahmanirrahim. Yani daha iftara var, karnımız aç. Hayır hayır. Açken siz sizsiniz arkadaşlar. Neden? Çünkü Ramazan'daki açlık farklı bir açlık. Ağır bir yemekten sonra salçalar, bulgurlar, pilavlardan sonra ders zaten çalışılmaz. Zaten insanın uykusu gelir. Ama şu andaki açlığınız zaten gece sahur yapılmış bir açlık. Şu andaki açlığınız kontrol edilebilir bir açlık. Dolayısıyla sizin en büyük açlığınız da bilgiye olan açlığınız, sınavlarda başarılı olan açlığınız, bu kitaplardaki yiyeceklere, bu kitaplardaki bilgilere olan açlığınız. O zaman ne yapacaksınız? Direkt soru çözümüne oturacaksınız. Hocam verimli olmuyor. Olacak arkadaşlar. İlk başta biraz alışmanız zor olacak ama olacak. Soru çözümüne ilk başta Ramazan'ın ilk günlerinde belki biraz ya hocam olmuyor ama zamanla bakacaksınız ki ya Ramazan'da daha iyi ders çalışıyorum diyeceksiniz. Bakın bunu göreceksiniz. Çünkü hani sabah erken kalkıp daha rahat çıkıyorsun ya Ramazan'da. Yemek gerçekten insanı bazen beynini sürekli oyalayan bir şey. Ya ne yapacağım, yemek mi yiyeceğim, ne yesem, onu mu yesem, bunu mu yesem, nerede yesem, şunu mu yesem, bunu yesem, şuradan mı söylesem, buradan mı söylesem, o mu daha ucuz, bu mu? Ya bir geç artık ya.
Bir geç, bir düşünme, sen dersine odaklan diyeceğiniz anlar olacak. Tabii ki su ve bazı şeyler önemli ama onu da gece boyunca yani iftarla sahur arasında bol bol su içerek halledebilirsiniz arkadaşlar. Suyu da çok içmemiz lazım geceleyin. Şimdi iftarımızı yaptık. Bol bol ağır ağır yemekleri, salçaları, köfteleri, pilavları, makarnaları gömdük ve ardından da tabii ki karnımız şişti. Uyuyacağız horul horul ve ardından da tabii ki zaman... Hayır öyle olur mu? Öyle yapmayacağız. İftarda sağlıklı ve dengeli besleneceğiz. Yani abanmayacağız. Abanırsak uyuruz arkadaşlar. Aralarda ders çalışma aralarında, dinlenmelerde yemek yiyeceğimiz zamanlar olacak zaten. O yüzden iftarda abanmayalım. Zaten oh be yiyemeyenlerin de halini gördük diye insan bu kadar yemez ki yani. Biraz anlamlı yiyeceğiz. Ardından da molamızdan sonra ders çalışmamız başlıyor. Okula giden öğrencilerimiz için söylüyorum veya kursa giden. yirmi bir yirmi üç kırk beş ders çalışma. Sahura kadar bir uykumuz var. Yani on ikiye kadar ders çalıştık. Sonra dörde kadar bir uykumuz var. Tabii Türkiye'de yerel saatler değişiyor biliyorsunuz. yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri. Arada yetmiş altı dakika zaman farkı var. Her yerde aynı saatte değil ama bunları kendinize uyarlayacaksınız. Saat dört beş arasında sahur coşkusu. Orada iyi yiyoruz ama yine çok abanmıyoruz. Neden? E çünkü bu sefer de sahur sonrası yapacağımız çalışmayı etkileyebilir. Fakat suyumuzu ve değerli gıdalarımızı alıyoruz inşallah. Sonrasında bir uyku ve ardından da okula ya da kursa gidiş yapabiliriz. Bunu videomuzun açıklamasında P D F olarak paylaşıyoruz. Mezun Ramazan çalışma programına baktığımızda ise arkadaşlar buradaki taktiğimiz şu. Kursa gidenler olur, gitmeyenler olur. Evde çalışanlar olur, çalışmayanlar olur. Biz burada direkt olarak mezuna göre düşündük. Şimdi iftardan önce yine soru çözümümüz var arkadaşlar. Açken sen sensin yani. Çalışırım kardeşim ben. Açken ben bilgi açım. Öbür açlık ne ki? Patates, domates. Onları alırım ben her zaman. Önemli olan bilgi açlığım. Üniversite sınavındaki sınavda çıkabilecek bu sorulara olan açlığım dediğinizi biliyoruz. O yüzden bunları öğrenmek daha güzel bir lezzet. Bunları alıyoruz. Ardından on yedi on dokuz soru çözümünden sonra iftar. İftarda yine sakin bir yemek. Ve sonrasında bakın sonrasında arkadaşlar ders çalışmaya başlıyoruz. yirmi kırk beş yirmi iki otuz ders çalışma. Arada bir dinlenme, burada yemek yiyebiliriz. Niye? Çünkü iftarda az yedik. Fazla abanmadık. yirmi üç sıfır otuz ders çalışma. Yine burada bir şeyler atıştırabiliriz. Niye? Çünkü iftarda az yedik. sıfır bir sıfır dört soru. Bak sahura kadar çalışıyoruz. Niye? Hocam mezunuz biz zaten. Yani sabah erken kalkmak zorunda değiliz ki hocam diyorsanız sonrasında sahur ve sahurdan sonra da uykuya dalabilirsiniz arkadaşlar. Burada şu çok önemli. Eğer sahurdan sonra kalkıp kursa gidiyorsanız bunu da iyi ayarlayabilirsiniz. Mesela onda on birde gidiyorsanız kursun ilk saatlerini bir şekilde ayarlarsınız. Kalktığınızda da gün içerisinde sabah kalktınız ve kurs yok. Bu durumda da arkadaşlar mutlaka deneme çözmenizi tavsiye ediyoruz. Yani o oruçlu ağzınızla, oruçlu halinizle böyle Allah'ım ben çalışıyorum, ne olur şu sınav güzel geçsin diyerek dikkatli bir şekilde soruları çözdüğünüzde zaten gece sahurda yaptığınız için süper bir netle çıkaracaksınız inşallah. Ve on, onun motivasyonuyla iftardan önce ve iftardan sonra da süper sorular çözerek hayalinizdeki üniversiteye gireceksiniz. Netler yükselmiyor, çalışmaya devam. Beklediğimiz gibi değil, çalışmaya devam. Ramazan geldi, çalışmaya devam. Harika gidiyor hocam, yine çalışmaya devam diyoruz ve inşallah hayallerimizdeki üniversitelere yerleşiyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdiden Allah kabul etsin diyorum.